Birisi doğalgaz projesi, birisi de kentsel dönüşüm projesi. Doğalgaz projesi çözüldü ve şu anda önemli bir kısmına doğalgaz verildi.
dört yüz elli hane doldu.
Ee, toplam kaç hane var burada?
dört yüz elli hane, bin hane var.
Yani burada bin hane, iki yüz elli de şimdi yılbaşına kadar verilecek.
Evet, yani yetmişi bitiyor.
Dolayısıyla da yarıdan yüzde yetmişine verilmiş olacak. Geri kalan da seneye tamamlanacak. Tabii burası için en önemli proje kentsel dönüşüm projesiydi. Ee, ve e, Sayın Cumhurbaşkanımızla görüştük. Çevre Şehircilik Bakanlığımızla görüştük ve hem Çevre Şehircilik Bakanlığı gerekli çalışmayı yaptı, onayladı ve daha sonra da Sayın Cumhurbaşkanımız e, Derepazarı'nın e, kentsel dönüşüm projesini e, yaptığımız görüşmeler neticesinde onayladı ve resmi gazetede de e, yayınlandı. E, Derepazarımız için, Rize'miz için hayırlı olsun diyorum. Hem bu hazırlığı yapan belediyemize, hem Çevre Bakanlığımıza, hem Sayın Cumhurbaşkanımıza da bir kez daha Rize'den de, memleketinden de, Derepazarı'ndan da teşekkür ediyoruz.